Pekala, işler bitti. Şimdi biraz kum ezmeye gitsek.
Bilmiyorum Miko. Geçen hafta her yerimden kum ayıkladım. Ama kasabada bir canavar kamyonet yarışı var.
Optimus, yasak bir banttan sinyal alıyorum. Güneş sisteminin içindeki bir uzay gemisinden geliyor'a benziyor. Bu bir otobot tanıma uydusu.
Yani dışarıda başka robotlar mı var?
Cybertron karanlığa büründüğünde kitleler galaksiye dağıldı. Ama konlar daha önce de bizi sahte uydularla tuzağa düşürdü.
Tanınmayan araç. Burası Otobot Omega 1 karakolu. Kendinizi tanıtın.
Decepticon asker taburları bile beni daha iyi karşılardı.
Wheeljack, senin yaşlı kon ezici. Senin burada ne işin var?
Bulkhead, bu sen misin? Tüm bu güvenlik tedbirleri neden?
Üstünde bulunduğumuz gezegen konlarla kaynıyor. Buraya ne zaman gelip durma işitlersin?
Eğer gaza basarsam yarın orada olurum.
Bir bot daha geliyor. Ne kadar güzel.
Wheeljack mi? Onun ününü duymuştum. Ses izini onaylar mısın?
O %1000 ihtimalle gerçek Wheeljack Optimus.
İniş koordinatlarını gönderiyoruz Wheeljack. İyi yolculuklar.
Yakında görüşürüz dostum. Seni iyi karşılayacağız.
Evet, arkadaşın kim?
<laughs> Ben ve Jack'i uzun süredir tanışırız. Aynı asker birliğindeyiz. Eziciler. Konlar keşke o bizi hiç bulmasaydı diyecek. Wheeljack, seni yaşlı kon ezici. Senin burada ne işin var?
Bulkhead, bu sen misin? Tüm bu güvenlik tedbirleri neden?
Üstünde bulunduğumuz gezegen konlarla kaynıyor.
Kahraman bir asker ha? Fazla vaktimiz yok.
Eğer gaza basarsam yarın orada olurum.
Hazırlanın.
Üstünde bulunduğumuz gezegen konlarla kaynıyor. Buraya ne zaman gelip durma işitlersin?
Eğer gaza basarsam yarın orada olurum.
Yakında görüşürüz dostum. Seni iyi karşılayacağız.
Zaten ben de güzel bir karşılama hazırlamayı çok iyi bilirim.
Wheeljack'in gemisi iniş bölgesine yaklaşıyor.
Sizce ziyarete mi geldi?
Belki de kalır. Ama kendi insanını bulması gerek.
Yer geçidi ayarlanıyor. Hop. Bozuk Scraptitler. Ekipmanlar salgından beri eskisi gibi değil.
Wheeljack dünyanın öbür ucuna inecek ve onu buraya ışınlayacaksınız.
Üssümüzün yerini açık etmeyi göze alamayız. Belki Decepticonlar Wheeljack'in gemisini takip ediyordur.
Aa, dostum, seni hiç böyle heyecanlı görmemiştim.
Ha, Wheeljack'e bayılacaksın. Biz kardeş gibiyiz ve bu gece bir parti vereceğiz.
Bu harika.
Konlar hızla Wheeljack'e doğru yaklaşıyorlar.
Sersem konlar.
Eğer günümü mahvetmeye çalışıyorsanız daha çok uğraşmanız gerekecek. Siz Decepticonlar bana çok yumuşak davranıyorsunuz.
Otobotlar gelmeden önce bu işi bitir.
Geçidi aç Ratchet. Tüm aksiyonu kaçırıyoruz.
Reviri hazırlayalım.
<laughs> Niye? Konlar için mi? Burada Wheeljack'ten söz ediyoruz. <laughs> Tahmin etmiştim.
Yardıma ihtiyacım olabileceğini düşünmedin mi?
Niye? Gösteriyi mi mahvetseydim?
Birini unuttun.
Eğer elimizdeki tek sorun buysa bu gezegen sandığımdan da sıkıcıymış.
Jackie!
<laughs> Biraz dikkat et yaşlı yıkım topu.
Jackie gel buraya. Diğer en iyi dostumla tanış. Miko. O da bizim ekiptendir.
Merhaba.
Bulkhead'i sorundan uzak mı tutuyorsun?
Deniyorum ama sorun bizi yine de buluyor.
Biz gerçekten çok iyi anlaşacağız. Optimus Prime, onur duydum.
Aynı şekilde asker. Uzun yolculuğundan sonra ne rapor edeceksin?
Gezegenden gezegene dolaşıyorum. Rakip ve dost arayıp duruyorum. Şimdi ikisini de buldum.
Sayımız az ama güçlüyüz. Kayıplar yaşadık ama yine de büyüdük. Ve aramıza katılan yeni bir üyeyi hoş karşılarız.
Buna çok sevindim.
O zaman bu partiyi başlatalım mı?
Ah, harika.
Makeshift o yer geçidinden geçer geçmez izleme sinyalini kaybettik. Otobot üssünün ağır zırhlı olduğu kesin. Yerini bulamadık. Ah, fark etmez. Makeshift'e güvenim tam. Casusumuz şimdiden içeri sızdı bile.
Megatron'a söyle, eğer Bulkhead'in bir sahtekarı tespit edemeyeceğini düşünüyorsa çok yanılıyor.
<laughs> Yoksa sen duymadın mı? Artık Decepticonların lideri benim.
Sen mi? <laughs>
Ah. Evet. Evet, hala işimize yarayabilir. Makeshift kılık değiştirme konusunda çok iyidir. Arkadaşlarını yer geçidini içeriden açmaya yetecek kadar oyalasa yeter bize. Ve böylece ben en sonunda Otobot üssünün yerini öğrenirim. Ve saldırı takımımı gönderip üssün yerlerini Optimus Prime'ın akan enerjonuyla yıkarım.
Hadi Jackie, bana kendini göster. <laughs> İyi atıştı.
Evet, bu ne böyle?
Buna atış denir. Cybertron'da vakit geçirmek için oynanır. Özellikle asker sınıfı arasında.
Hadi Ref, biraz hareket göster.
Aa, peki tamam.
<laughs> Evet tabii, robot dansı.
Ah.
Optimus nerede?
Dolaşmaya çıktı. Prime'lar eğlenmez.
İşte geliyor.
Ya, bakın, ben burada çok hassas ayarlamalar yapmaya çalışıyorum.
Üzgünüm doktor. Sanırım biraz abarttık. Bu geçidi sen yaptın ha?
Evet öyle.
Tam bir mühendislik harikası.
Evet öyledir.
Bir arızası mı var acaba?
Son sıçrama sırasındaki sesini beğenmedim de. Ben de kapattım.
Peki ya kullanman gerekirse?
Ah, onarılmaz bir hasar vermeden ayarlama işlemini yarıda kesemem.
Peki ya ayarlama ne kadar sürecek?
Birkaç saat. Tabii şanslıysak. Belki daha da fazla.
Ha.
Makeshift hala yer geçidini açamadı. Yoksa koordinatlarını gönderirdi. Kılık değiştirmesi kusursuz olabilir ama otobotları sonsuza dek kandıramaz.
Evet, durum şuydu. İletişim yoktu. Enerjimiz azdı. Etrafımız sarılıydı. Peki Wheeljack ne yaptı? <laughs> Söyle onlara Jack'i.
Ah, en iyi yaptığım şeyi.
<laughs> Tek el bombasını aldı ve onu ana ısıtıcının içine attı.
Evet, o anda iyi bir fikir gibi göründü.
Devasa bir patlama oldu.
Ah, muhteşem.
Evet, hala sırtımdan şarapnel çıkartırım.
Hiç şaşırmadım. Sırtının boyutu ortada.
İşte budur. Jackie'nin imzası. Bir el bombası, bir atış. Hey, iyi misin?
Ne?
Pek kendinde değil gibisin.
Ne demek bu?
Bilmem, sessiz gibisin.
Çok fazla kapalı kaldım. Sıkılmadan önce yukarı çıksam iyi olacak.
Sabah devriyem var, gelebilirsin.
Şimdi gidelim.
Partiyi bozalım mı? Hadi ama arkadaşlar sana bayıldı. Onlara Darkmount geçidi mücadelesini anlatsana.
Bence sen anlat. Sen daha iyisin. Miko, bana üssün kalanını gösterebilir misin lütfen?
Ah tamam, pekala Jackie, sen git.
Tur hemen başlıyor. Müzik aleti çalar mısın? Uçabilir misin? Bulkhead'ten daha çok konla mı karşılaştın?
İyi misin?
Evet, sadece üzüldüm sanırım.
Bana kıskandığını söyleme.
Miko yeni bir dost edindi diye mi? Hadi ama. Fakat sanki ne bileyim, Wheeljack'te bir terslik var.
Bulkhead, ciddi misin? Galaksilerden geçti. Onu asırlardır görmedin. Roket yorgunu olabilir ya da botlar da değişir bilirsin.
Jackie değişmez.
Hiçbir yere gitmiyorsun Otobot.
Sen öyle san.
Evet, hepsi bu kadar. Enerji stoğu, güç jeneratörü, cephanelik. Burayı havaya uçurmak için gereken her şey var.
Söyler misin lütfen bu sığınak tam olarak nerede?
Sana söylersem kıvılcım kaynağını sökmem gerekir. Şakaydı. <laughs> Jackson Nevada'nın dışında. Ama sanırım senin için hiçbir anlamı yoktur.
Var diyemem. Buradan geçit dışında başka bir çıkış var mı?
Neden? Şimdiden gitmeyi planlamıyorsun herhalde. Hadi sana göstereyim.
Neredeyse oldu.
Bakın, ben Wheeljack'i herkesten iyi tanırım.
Hey! Siz neden söz ediyorsunuz?
Ben de bizimkileri ikimizden söz ediyordum. Darkmount geçidi mücadelesinden.
Bu gerçekten iyi bir hikaye.
Evet, anlasana.
Konuşma, konuşma. Önce biraz dolaşmaya ne dersiniz?
Miko, buna karışma.
Bulkhead, sakin ol.
Ne olduğundan...
Anlat.
Güzel. Geçmişte mi yaşayacaksın Bulkhead? Eziciler bir Decepticon devriyesi ve eritme çukuru arasında sıkışmıştı. Decepticonlar acımasızdı. Ellerindeki her şeyi atıyorlardı. Ben ve Bulkhead rakiple temas kurduk. Onları yendik. Sonra bize bir yol yaptım. Decepticonların sırtlarını eritip metallerin arasında sıçrama tahtası olarak kullandım. Böyle olmadı mı?
Evet, tam olarak böyle oldu. Ama ufak bir sorun var. Ben orada değildim. Ezicileri Optimus'a katılmak için daha önce bırakmıştım. Ama Wheeljack'in açık hizmet kaydına girdiğin için bunu bilmiyorsun.
Bulkhead, bunun konumuzla ne ilgisi? Aa!
Miko!
Hemen geri çekil. Yoksa onu bir daha göremeyeceksin.
Wheeljack, ne yapıyorsun?
Decepticon korka. Kızı bırak ve benimle yüzleş.
Merak etme. Yakında epey yüzleşeceğiz.
Gerçek Wheeljack dünyada mı?
Aa, tabii. Ve sanırım Lord Starscream onunla yakından ilgilenmiştir.
Makeshift'e verdiğin koordinatlarda olduğumuza emin misin? O zaman neden bekliyor?
Belki de adamına kahraman karşılaması yapmışlardır. Ya da kendini iyi hissedip taraf değiştirmeye karar vermiştir.
Senden sayıca üstün olduğumuzun farkında değil misin ha?
O zaman kaportanı eğmemi izlerken eğlenecek çok kişi var demektir. Fena mı yani?
Yok edin onu!
Tam zamanında. Vay vay. Hadi şu partiyi başlatalım artık. Koku bu tarafa gelmeden şu geçidi kapatın.
Şu yer geçidine hemen girin artık. Ah!
Çirkini ben alıyorum.
Hangisi gerçek Wheeljack?
Ay, aklım karıştı.
İşte benim Jack'im.
Sen tuşa bas. Bundan hemen kurtulalım. Senindir dostum.
Daha ne bekliyorsunuz? Koşun!
İyi atıştı.
Lütfen en azından üstlerinin yerini öğrendiğini söyle bana.
Öğrendim Lord Starscream. Gizli bir sığınaktalar şeyin dışında.
Aha, kaçın, kaçın, kaçın!
Hayır.
Makeshift, seni sersem!
Oh. Bitmeyen bir kabus gibi.
Artık Prime ekibinin parçası olduğuna göre sana bir araç modu seçmeliyiz. Bazı fikirlerim var.
O konuda Bulkhead, artık gemim onarıldı. Dışarıda başka ne bulabilirim diye merak ediyorum.
Dur, gidiyor musun? Neden?
Ah. Çünkü bazı botlar asla değişmez. <laughs>
Wheeljack, burada her zaman bir limanın olduğunu bilmeni isterim.
Jackie asla kalmaz. Ama hep geri döner.
İki kişilik yer var Bulk. İstersen seni bile sığdırabilirim. Uzayda kimi bulacağımızı bilemem. Belki de eski ekipten birilerini.
<laughs> Eğlenceli görünüyor Jackie. Ama artık buraya bağlıyım. Onlara. Bu kıza.
Eğer en sevdiğim eziciye bir şey olursa senin peşine düşerim.
Ben ona iyi bakarım. Şimdi gülümseyin.